Bu sabah Eskişehir'den yola çıktık. Bilecik'e geldik. Bu gezilen 5. ilimiz ve 5. ilimize kırmızı noktayı yapıştırıyorum.
İster güneş ol yak beni, yağmur ol ağlat beni, zincirleri
Osmaneli'ye gidiyoruz. Bilecik ilçesine ait.
İster güneş ol yak beni, yağmur ol ağlat beni, zincirleri yüreğim.
Ve arkamdaki Rüstem Paşa Camii'nde şu anda öğlen namazı kılınıyor. Tesla ile buraya geldik. Çok sessiz, sakin bir yer. Osmaneli'ndeyiz. Bir de motorlu arkadaş takıldı yanımıza. Birlikte gezeceğiz. Biz bu sabah saat 9.30'da, yok 10.30'da, yalan oldu. 10.30'da Eskişehir'den yola çıktık. Arabam o arada 500 kilometre falan menzili kalmıştı. Oradan ilk önce Bilecik'e gittik. Bilecik'ti değil mi? Hı hı. Osmaneli'ne de gittik. Şimdi Kütahya'ya devam ediyoruz. Bugün 220 kilometre falan yol yapmışız ve şu anda menzilimde 223 kilometre kaldı. Kütahya'ya 51 kilometre gösteriyor. Şuraya bak biraz çekersen. 51 kilometre sonra Kütahya'dayız. Ondan sonra tekrar oradan Eskişehir'e gideceğiz. Selam. Takipçimizin yanından geçiyoruz. Selamlar takipçiler, arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bu canım size hayran olanım, namusuna kurban olanım. Bu canım size hayran olanım.